C H P Gebze İlçe Örgütü ilçe binasında C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılacağı mitingle ilgili bir basın toplantısı düzenledi. Toplantıya İl Başkanı Yalçın Kuşkan da katıldı.
Alıyoruz arkadaşlar. Buradan müjdeliyorum sizlere. Gebze'de herkes çıkacak sonucu görecektir. Gebze'de seçim alınıyor, sallandı, düştü, düşüyor.
Bir kere niye Gebze? Onu Gebze'deki basınla paylaşalım. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlarım, son üç yıldan bu yana Gebze'ye ve Batı ilçelerimize, özellikle Kocaeli'den, Kocaeli İl Başkanlığı tarafından, Kocaeli İl Örgütü tarafından büyük bir önem veriliyor. Bu dönem milletvekillerimizden bir tanesi bu bölgeden, yine Büyükşehir Belediye Başkan adayımız bu bölgeden bir arkadaşımız belediye başkan adayı. Gerekçe dört ilçemizin toplamı, Dilovası dahil olmak üzere dört ilçemizin toplamı yüzde kırk iki nokta yedi seçmenimizin bu ilçelerde olmuş olmasından kaynaklanıyor. Sayın Genel Başkanımızı yaklaşık yirmi gün önce aday tanıtımı için İzmit merkeze getirmiştik. Bu nedenle de bu mitingimizi Gebze'de yapacağız. Sanayi başkenti olmasına rağmen zaman zaman yüzde bir, zaman zaman yüzde bir nokta dokuza kadar işsizliğin Türkiye ortalamasının üstüne çıktığı Kocaeli'de bu konuları da işleyeceğini sanıyorum.
Kuşkan açıklamalarının ardından basın mensuplarının sorularını da yanıtladı. Mahmut Civelek'in C H P Gebze'ye kaçıyor açıklamalarıyla ilgili soruya kendisi can simidi arıyor dedi.
Mahmut Civelek arkadaşımıza son altı aydır cevap vermiyorum. Kendisi, sık sık tekrarlıyorum, denize düşmüş vaziyette bir can simidi arıyor. Bu arkadaşlarımız söyledik daha önce. Bundan üç ay yaptık, önce yaptıkları basın toplantılarında bütün belediye başkanlarımız çok başarılı, bunlar devam edecek dedi. altı tane belediye başkanı maalesef A K P'den altı belediye başkan adayı tekrar gösterilmedi. Tabii ya o üç ay önceki çok başarılı beyanı yalandı veyahut da bunlara karşı A K P İl Başkanlığı'nın özel bir husumeti vardı. İlk önce buradan bir açıklama yapmaya başlamaları lazım.
Ee, o nedenle arkadaşımız maalesef denize düşmüş bir vaziyettedir, sıkıntıdadır. Oy oranları ciddi şekilde Kocaeli'de geriye gitmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi iki bin on bir Haziran seçimlerinde o alanda miting yapmıştır. Polis kayıtlarında ya kırk iki bin ya kırk yedi bin katılım vardır Perşembe Pazarı alanında. Onlar Kocaeli Emniyetinde mevcut kayıtlardır. Biz konuşmamızın başında ifade ettik. Gebze'ye gelmek arkadaşlar Kocaeli'nin diğer yarısına gelmek demektir. Bizim için Gebze ve civarındaki ilçeler çok önemlidir.
Kuşkan, Mahmut Civelek'in altı ay önce yaptığı tüm başkanlarımız çok başarılı sözlerini de hatırlatarak toplantıyı sonlandırdı.